CÜNEYD-i BAĞDADÎ Hazretleri diyor ki, tasavvuf nefsin iradesinden soyutlanıp da tamamen Allah'ın Celle Celaluhu iradesine teslim olmaktır. Yani nefsimize hiçbir şey isnat etmeden, hiçbir güç, kuvvet, mal, mülk, imkan, hiçbir şekilde kendimizi bilmeden tamamen Allah'ın Celle Celaluhu iradesine teslim olmaktır. Sadatımız öyle demişler bazı beytlerde. Rabbi teberra'tu min havli ve kuvveti veltece'tu ila havlike ve kuvveti. Ya Rabbi, ben kendi gücümden, kuvvetimden arındım, soyutlandım, senin gücüne ve kuvvetine sığındım. İşte tasavvuf sofi kardeşlerim, nefsine hiçbir şey isnat etmeden tamamen hiçlik seviyesine inip de sofi kardeşlerim tamamen Allah'ın Celle Celaluhu iradesine teslim olmaktır.